Orhan Uğuroğlu, C H P fırkasında yaşananlar fıkra gibi. Ekrem İmamoğlu C H P'nin yeni sloganını açıkladı. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Bu slogan C H P'deki parçalanmayı da hedef alıyor. Özgür Özel ile Ekrem İmamoğlu'nun işbirliği C H P kulislerinde şöyle değerlendiriliyor. İmamoğlu, kurultayda Özel'i seçtirmesinin karşılığını Cumhurbaşkanı adayı olarak almak istiyor. Peki yüz bir yıllık C H P'de bu iş kolay mı? Teğmenleri Mustafa Kemal'in askerleriyiz diye kılıç çatmasına Erdoğan dedi ki, bu kılıçları kime çekiyorsunuz? Kurultayda hançerlenen Kemal Kılıçdaroğlu da K R T T V'de kılıç çekti. Erdoğan gibi soralım, Kılıçdaroğlu kime kılıç çekti? Birinci hedefi C H P Genel Başkanı Özgür Özel oldu. Cumhurbaşkanı adayının belirlenmesine karşı çıkarak Mansur Yavaş ile aynı safta olarak dedi ki, ülke yangın yeri, aday için erken. İkinci hedefi Ekrem İmamoğlu oldu. Gazeteci Gökhan Kayış dedi ki, Ekrem İmamoğlu'na sürekli dava açılıyor. Kılıçdaroğlu yanıt verdi. Benimle ilgili de birçok dava açıldı. Verilemeyecek hesabımız yok. Nedeni şu, boğazımızdan aşağıya haram lokma inmedi. Kılıçdaroğlu hançerin intikamını İmamoğlu'ndan bu kılıç darbesiyle aldı. Kılıçdaroğlu bir kılıç darbesini de Cumhurbaşkanı adayımızı ön seçimle belirleyeceğiz diyen C H P Genel Başkanı Özgür Özel'e vurdu. Partinin önce politika üretmesi lazım. Bizim Cumhurbaşkanımız ne yapacak? Erdoğan gibi mi olacak? Yoksa topluma her kuruşun hesabını mı verecek? Aday olurlar, kararı meclis grubu verir. Anlaşıldı ki C H P meclis grubuna Kılıçdaroğlu egemen. Anlaşıldı ki Özel ve İmamoğlu'nun ön seçim projesi C H P'nin meclis grubunu devre dışı bırakmak için. Anlaşıldı ki C H P meclis grubunun Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu değil, Mansur Yavaş çıkar. Anayasanın yüz birinci maddesinin üçüncü fıkrası şöyle. Cumhurbaşkanlığına siyasi parti grupları aday gösterebilir. İşte Kılıçdaroğlu'nun kılıç darbesiyle ön seçimi etkisizleştirdiği fıkra budur. Ön seçimden İmamoğlu çıkarsa ne olacak? C H P meclis grubundan Yavaş çıkarsa ne olacak? Söyleyeyim, İmamoğlu yüz bin imza ile bağımsız aday olacak. Mansur Yavaş C H P'nin adayı olacak. C H P fırkasında yaşananlar fıkra gibi.